Hazreti Ömer'e geldi işveren, kolunu kes dedi. Dur. Ne keseceğim? Fabrikadan çaldı dedi işçi. İş yerinden. Dur bakayım bir de onu dinleyeyim. Neden çaldın? Çalmadım ya Ömer. Bunun verdiği maaşla on beş gün geçiniyordum. on beş gün ne yapacağım? Başkasının malını çalıp hırsız olamam. Kendi alın terimden bana vermediğinden aldım dedi. Hazreti Ömer'in tarihi sözüdür. Bana bak. Bir daha, bir daha aynı suçtan gelirsen bu gencin değil, bu işçinin değil, senin kolunu keserim. Hırsız sensin. Çalıştırdıklarının alın terini çaldınız. Bu düzeni özledim. Bu düzen gelsin diye ömrümü verdim. Tam elli yıldır. Feda olsun. Allah'ın düzenini özlemeyenden ahmağı mı var? Gavur benden ne anlayacak? Gözlük arıza olunca ustayı biliyoruz. Berbere gözlüğü getiren mi var? Gözlükçüyü buluyor. Dişin ağrınca baytara mı gidiyorsun? Dişçiyi buluyorsun.
Adresi biliyorsun.
Telefon olunca, bozulunca e, fırıncıya mı getiriyorsun? İnsan eşyaların ustasını buldu. Kendi ustası Allah'ı unuttu. Sıkıntımız bu. Altın beşincisi de inanç emniyetidir. Kimsenin ana diline karışamaz. İsteyen istediği dille konuşur. Allah yaratmış. Kimsenin ırkına karışamazsın. Irk üstünlüğü yapamazsın. Irkını büyültemezsin. Çünkü herkes Allah'ın kulu, Allah'ın yarattığıdır. Kimsenin inancına zorla benim gibi benim dine gireceksin diye baskı yapamazsın. Öyle bir yetkimiz yok. Şimdi cennet satıyor adam ya. Televizyonlarda o kafir, o hoca zındık, o boşa. Öyle bir şey, öyle bir tebliğ peygamberde var mı? Ben Mahmud Efendi'nin sohbetleriyle büyüdüm. Bir gün Mahmud Efendi ağzına herhangi bir profesörü, herhangi bir alimi, herhangi bir şahsı isimlendirerek andığını bana gösterin. Bir gün.
Hep prensipleri anlatıyordu.
Prensipler, evliya budur.
Değil mi? Yani prensipleri anlat.
Allah dostu budur.
Ölçü veriyor.
Dedikodu sohbet değildir. Gıybet sohbet değildir. Ölçü verirsin. Ölçüye göre.
Tabii Muhibban da buna bakar. Bu ölçüye göre.
Tabii. Nedir bu?
Yani.
Gençleri dinden soğutuyorsunuz. Gençlerin dinden zaten dini bilmiyor ki.
Yani.
Şüpheye düşürüyorsun. O hoca öyle, bu hoca. Biz Allah'ı tanıtacağız. Allah'ı sevdireceğiz. İşte o demin söylediğim genç restorantı yılbaşı akşamı otuz bir Aralık yılanbaşı gecelerinde kaç tane insanı orada öldürttü.
Hmm. Evet.
Ve bunu din adına yaptığını söylüyor.
Gece kulübü.
O zaman o zaman da söyledim.
Bu, bu, mürşi, bu şeyhi öldürün. Bu oteli yakan Endonezyalı idama mahkum oldu. Zafer işareti cennete girecek.
Onu kim, onu kim eğitti?
Cehennemi boylar.
Onu kim oraya yönlendirdi?
Tabii.
Yani.
Ona şu hadis-i şerif okunsaydı otele girer miydi Özbek'ten gelip me meyhaneye? Allah Resulü'nü tanıtalım. Allah Resulü'nü tanıtmadan Kur'an'ı tanıyamazsınız. Kur'an Resulullah'la tanınır. Kur'an Resulullah'la tefsir edilir. Kur'an Resulullah'la yaşanır. He? Her okulda öğretmen var, bu dinde öğretmen olmayacak. O zaman öğretmenleri okullardan çıkaran kitap var. Yeter size kitap değil. Neden fizik öğretmeni var? Fizik kitabı yetmiyor mu? Matematik kitabı yetmiyor mu? Öğretmensiz okul olmaz. Öğretmensiz din olmaz. Peygambersiz din olmaz.
Mümkün değil.
Bu din, bu din okulunun öğretmeni peygamberlerdir. Onu devre dışı bırakacaksın. Bana Kur'an yeter yalanını uyduracaksın. Alakası yok. Kur'an'la ilgisi ayete iman olsa Allah Resulüne itaat emri var Kur'an'da.
Yani.
Beni seviyorsanız Resulullah'a uyun emri var. İnnallah ve melâiketu yusallûne alen nebi ayetini bunlar niçin tercüme etmezler? Allah ve melekler peygambere değer veriyor. Haydut Bel'am, bana kitap yeter. Allah diyor ben Muhammed'e değer veriyorum. Bunu da tercümesi eksik yapılmış. İnnallah ve melâ yusallûne alen nebi. Allah ve melekler peygambere salat getirir. Haşa. Genç şaşırır. Hangisi büyük? Hangisi büyük? Allah mı peygamber mi? Allah'ın için peygambere salat getirsin. Türkçe konuşacaksın. Arapçayı Türkçe'ye çevireceksin. Allah ve bütün melekler peygambere değer verir. Önem verir. Onu korur, destekler.
Destekler.
Ya eyyühellezine amenu sallu aleyh ve sellimu teslima. Biz sadece şunu öğrettik. Allahümme salli ala seyyidina. O da var ama asıl mana o değil. Orada bir emir var. Oruç tutun gibi, namaz kılın gibi bir emir var. Ey müminler, ey mümin kadın erkekler, ey cumhurbaşkanı, ey başbakan, ey bakanlar, ey valiler, ey genelkurmay başkanı, ey komutanlar, ey savcılar, ey hakimler, ey yuva kuran aile, ey bana iman eden bütün müminler. Ben ve bütün melekler Muhammed'e nasıl sallallahu aleyhi ve sellem önem veriyorum, değer veriyorsam, siz de nikahınızda, mirasınızda, ticaretinizde, parlamentonuzda, mahkemenizde, kışlanızda, hayatınızda Muhammed'e önem vereceksiniz. Muhammed'in izine gidecek, izinden gidecek. Ve sellimu teslima, ona gönderdiğim Kur'an'a onun öğretisiyle teslim olacaksınız.
Bu kadar.
Bu kadar. İşte Allah Resulü'nün şu hadis-i şerifi öğretseydik. Ne buyurdu aleyhisselam?
Ülkeme gelen, Müslüman ülkelere gelen zimmiler Allah'ın misafirleridir subhanallah. Turistler Allah'ın misafirleriymiş. Gerek Türkiye'mizde azınlık dediğimiz Müslüman ülkelerde azınlıklar, yani gayrimüslimler, Yahudi olsun, İnsan olsun, Budist olsun, Japon olsun fark etmiyor. Şeytanın şaşırttıkları da Allah'ın kulları.
Hmm.
Onların da hidayeti için biz kollarımızı açacağız.
Yani o toplumun Müslümanlarına emanetler. O tür yabancılar, turistler.
Tabii ne diyor? Ey, ey ümmetim, hmm. ülkenize gelen zimmiler, yani gayrimüslim azınlıklar Allah'ın özel misafirleridir. Kim onların malına, canına ve namusuna dokunursa Allah'a ve Resulüne ihanet eder diyor. Böyle yetişseydi onlar bombacı olur muydu? İslam hukukunda turistin bölümün adı nedir diye soruyorum. İslam fıkhında, İslam hukukunda ülkedeki azınlıkların haklarıyla ilgili bölümün adı nedir bilir misin?
Biliyorum hocam, Milli Diriliş derslerinden.
Ne?
Müstemen.
Bravo.
<laughs> Beş yıl beraber program yaptık.
Ya el müstemen.
Evet.
El müstemen.
Yani emniyet altına alınmışlar.
Bara. Akılları, namusları, canları devletin emniyetinde olanlar bu dine hayran olunmaz.
Eyvallah, bu kadar.
Bunlar anlatılacak Ramazan'dan beri orucu bozan, orucu bozmayan, orucu.
Sakızdı, misvaktı halen.
Ya aileyi bozan şeyleri anlatın, imanı bozan şeyleri anlatın, ahlakı bozan şeyleri anlatın.
Allah razı olsun. Yani. Bravo.
Kabuktan bahsetmeyin, ciğere girin. Toplumun yarası var. Bu gençlik bunalıyor, psikolojik bunaltı, cinciler yaşıyor, köşeyi dönüyor. Psikologlar köşeyi dönüyor. Ruh bunalımlarının ilaçla, cinle hiçbir ilgisi yoktur.
Antidepresanla kullanım arttı.
Efendim kapıda, senin kapında domuz yağı sürmüşler.
Sürmüşler.
E bu ahlaksız medya varken domuz yağına ne gerek var?
Her gün sürüyor.
Yuvaları yıkan programlar, domuz yağına ne gerek var? Cinler emekli oldu, şeytanlar bunlar yüzünden. Bunları yasaklamak devletin görevidir. E din dersi mecbur olmasın diye biri gitti müracaat etti. Hem de Ramazan günü. Anayasa Mahkemesi üyesi kardeşlerim adına üzüldüm. Hiç olmazsa Ramazan'dan başka bir Kur'an'ın indiği ayda din dersleri nasıl yasak e, tercihe bırakılır? Bu ülke Müslüman ülke.
Hocam dört altı yaş çocuklarına biz eğitim veriyoruz. Bu bile muhalefet partileri lideri şeyleri üzerinden eleştiriliyor.
Kardeşim, kararlarımızı Kur'an ve sünnete göre alacağız biz.
E, süresiz nafakayı yazdınız siz.
Tabii.
Süresiz nafaka Kur'an'ın hangi ayetine uygun hocam?
Hayır. Yarın bir tane zındık çıkar derse ki, Anayasa Mahkemesi üyesi kardeşlerime diyorum. Ben Osmanlı'dan utanç duyuyorum. Ben Ermeniyim. Çocuğuma Fatih'i okutmak istemiyorum. Yavuz'u okutmak istemiyorum.
Ben Malazgirt'i okutmak istemiyorum. Tarih derslerini tercihli yap. Ne yapacaksınız?
Yani herkes için bir fırsat oluşur, emsal oluşur.
Herkes için bir şey.
Evet, dikkat edilmesi gerekir bu konuda.
Tabii.
Doğru söylüyorsun.
Tabii bunlar din bizim bağımız, direğimizdir, hayatımızdır. Ya üllezine amenu istecibu lillahi ve lirresul izâ da'akum lima yuhyikum. Ey müminler, size hayat veren şeye sizi Allah ve Resulü çağırdığı zaman ona icabet edin.
Çağ.
İşte beş şeyi anlattım orada. Avustralyalı profesöre beş şey.
Evet.
Ağlamaya başladı. Aradığım din dedi. Aklı koruyacak, malı koruyacak, canı koruyacak.
Namus.
Bu din bu.
Elhamdülillah.
Bu, bu, bu din bu.
Bu dinin peygamberi hocam Aleyhisselatü Vesselam.
Namusu koruyacak, evet. Ama bitireyim sözünü.
Aleyhisselatü Vesselam. Ha tamam. Ben toparladınız zannettim.
Sizinle yatsı namazı kılabilir miyim dedi.
Aa.
İşte teravih, yatsı namazı ve teravih. Kıldı. Sonradan öğrendim, inşallah araştırın. Hmm. Şimdi Google'a yazarsanız Avustralyalı İslam'ı anlatan doktor diye o genci görürsünüz.
Hmm.
Konferans konferans dünyayı geziyor.
Maşallah.
Yani biz bu dini gençlere anlatmamız lazım. Neslimize öğretmemiz lazım ama ruhen, ama ciğerden, ama gerçek.
Hocam, şu orucu bozan şeyler üzerinden yaptığınız eleştiri kinayeli tabii.
Yani ya ben eleştiri yapmadım, onları da anlatacağım.
Hayır, şu manada. Bu bilgiler önemli ama artık klişe. Sakız orucu bozar mı canlı yayınlarda böyle hani kabuktan, dediğiniz gibi ruhtan. Yani kardeşim imanı bozan şeyler, ahlakı bozan şeyler, aile yuvasını dağıtan bozan şeyler. Ya bu kadar ne kadar kıymetli.
Tabii neler var? Kur'an ve sünnette aileyi ayakta tutan ne ölçüler var?
Yani bu olmazsa devlet mi var hocam? Aile olmazsa devlet mi kalır? Millet mi kalır hocam? Yani bu toplumu ayakta tutan en önemli değer, olgu ne? Bizim güçlü aile yapımız. Batı'nın kıskandığı en önemli şey de bu değil mi zaten bu toplumda? Güçlü aile yapısı.